Firavun'a itaat eden ve onun dediklerini yerine getiren bir kişi. Fakat sonunda ne olduğunu biz yine Kur'an-ı Kerim'den görüyoruz. Bakın Kur'an-ı Kerim'in Ankebut suresinin otuz dokuz ve kırkıncı ayetlerinde Allah Firavun'un, Karun'un ve Haman'ın sonunun ne olduğunu insanlara bir örnek olsun diye anlatıyor.
Hı hı.
Büyüklenmenin sonunun ne olduğunu. Karun'u, Firavun'u ve Haman'ı da yıkıma uğrattık.
Hı hı.
Andolsun Musa onlara apaçık delillerle gelmişti. Ancak yeryüzünde büyüklendiler. Oysa onlar azaptan kurtulup geçecek değillerdi. İşte biz onların her birini kendi günahıyla yakalayıverdik. Böylece onlardan kiminin üstüne taş fırtınası gönderdik, kimini şiddetli bir çığlık sarıverdi, kimini yerin dibine geçirdik, kimini de suda boğduk. Allah onlara zulmedici değildi, ancak onlar kendi nefislerine zulmediyorlardı.
Evet.
Demek ki bu insanlar enaniyet yaparak esasında kendilerine zulmediyorlar.
Hı hı.
Hem kendilerini cehenneme sürüklüyorlar, hem de bu dünya hayatında da işte fiziksel özelliklerle olsun, ruhsal özelliklerle olsun kendilerini sıkıntıya sokuyorlar. Halbuki enaniyet yapma yerine samimiyeti tercih etseler, doğallığı tercih etseler, büyüklenmeyi değil de alçak gönüllülüğü tercih etseler, hem bu dünya hayatında çok rahat edecekler.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü insanlar bu sefer onları sevmeye başlayacak.
Hı hı.
Siz düşünebiliyor musunuz?
Tabii.
Kendisini çok beğenmiş bir insan.
Hı hı.
Herkese işte e, kendini büyük göstermeye çalışan bir insanı herhangi birisi sever.
Hı hı. Hı hı. Tabii.
Hiçbir insan karşısına enaniyet yapan bir insanı sevmez. Sever gözükebilir.
Hı hı. Mecbur kaldığı için.
Neden?
Tabii.
Çünkü parası var, belki onun imkanından faydalanıyor veya güzelliği var, onun yanında gezdiği için onun imkanından faydalanıyor.
Tabii. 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 Tabii.
Ama kalben çok büyük bir nefret duyuyorlar o kişiye karşı.
Evet.
Ve bu da bilinen bir gerçek ki şu dünya hayatında zenginliğini veya diğer özelliklerini kaybeden insanların dostu kalmıyor.
Evet. Tabii.
Veya işte e, politikacılar arasında da bilinen bir şeydir.
Tabii. Tabii.
Makamını kaybeden bir insanın yanında dostları kalmıyor artık. Kendisinin yanında bulunan.
Aslında şimdi buraya kadar anlattıklarınızdan şu çıkıyor. Ee, şimdi Kur'an-ı Kerim'de anlatılan bu olaylar bir kere gerçek.
Evet.
Bunu kabul edeceğiz. Ee, şunun için söylüyorum. Bu e, kıssalar birilerine anlatıldığında e, küfredenler, kafirler diyor ki, inkar edenler, bunlar geçmişlerin masallarıdır diyorlar. Şimdi buna böyle bakmak en büyük yanılgı olur. Çünkü Allah onların başına gelenleri de söylüyor. Yani buradan şu çıkıyor, niçin geldi bu, bu insanların başına bu olaylar? Enaniyetlerinden dolayı, yani kibirlenmelerinden, büyüklenmelerinden, Allah'a baş kaldırmalarından dolayı geldi. Biz de bunu e, tam tersini yapacağız o zaman. Yani dediğiniz gibi Allah'a tam yürekten bağlı, onu sürekli zikreden, ona yönelen, her defasında, her olayda, her şeyde ona yönelen mümin, muttaki insanlar olacağız. Yoksa Allah muhafaza sonumuzu çok açık bir şekilde Allah ifade ediyor. Kaldı ki Böyle açık açık da olmayabilir. Yani Haman gibi açıkça da söyleyemeyebilir insan. Ben sizin ilahınızım kimse demez. Ama bunu Allah korusun yani ima edecek bir şey bile, çok küçücük bir kırıntısı bile enaniyetin e, üzerimizde olmaması lazım. Bu çok çirkin bir durum. Müslümana hiç yakışmayan bir şey ve çok ciddi bir tehlike e, sonsuz hayatımız için.
Tabii. Tabii.
Bundan çok ciddi anlamda kaçınmalıyız. Yine dikkat edin, sizin anlattıklarınız hep dünya hayatı ile ilgili şeyler.
Evet.
E Allah zaten dünya hayatını çok güzel açıklıyor ayetlerde. Dünya hayatı bir oyun, tutkulu bir oyalanma, bir süs, kendi aranızda övünme. Hep bunlar dikkat ederseniz konuştuğumuz şeyler zaten. Firavun özelliği mesela. E, mallarda ve çocuklarda çoğalma tutkusudur diyor.
Evet.
Yani dünya hayatının ayetlerle olan anlatımına baktığımızda enaniyet sahibi kişilerin de tamamen bu özelliklere uyduklarını görüyoruz.
Evet.
O zaman biz yine bunun tam tersi. Yani dünya hayatının ne olduğunu çok iyi bileceğiz. Ama hep asıl yurdun, asıl varılacak yerin ahiret olduğunu ve Yüce Rabbimizin katı olduğunu da asla unutmayacağız. Bu son derece önemli bir konu olarak karşımıza çıkıyor.
Evet. Ve e, bir Müslüman zaten Allah'a gönülden itaat etmiş bir Müslüman bu dünya için değil de ahiret için zaten yaşar ve hareketlerini de ona göre yönlendirir.
Tabii.
Demin e, <clears throat> Firavun ayette ne diyordu? Ben sizin ilahınızım diyordu.
Hı hı.
İlahlık iddia ediyor.
Evet.
Bu açık bir enaniyet, büyüklük.
Evet. Hı hı.
Artık bu en ileri, en hastalık derecesi.
Hı hı. Hı hı.
Fakat bunun yanında gizli enaniyet de var.
Hı hı.
Gizli enaniyet esasında bundan daha da tehlikeli.
Hı hı. Hı hı.
Gizli enaniyet de şu demek, gizli enaniyet yine enaniyetli olup fakat enaniyetini saklayan insanlar demek.
Evet. Bu da aynı şey aslında, yani bildiğimiz enaniyetle tabii buna da çok dikkat etmemiz lazım.
Bu da yine insanı cehenneme sürükler. Yine sıkıntılar getirir insanı, evet.
Hı hı. Hı hı. Peki, verdiğiniz bu güzel bilgiler için size tekrar teşekkür ediyorum izleyicilerimiz adına.
Ben çok teşekkür ederim.
Sağ olun. Evet sevgili izleyenler, bir başka programda tekrar sizlerle birlikte olmak ümidiyle hoşça kalın.
Allah أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا Allah. أشهد أن لا إله إلا Allah. أشهد أن محمدا رسول Allah. أشهد أن محمدا رسول Allah.
حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. Allah أكبر، Allah أكبر، لا إله إلا Allah.
Kur'an-ı Kerim'de bahsi geçen mukaddes peygamberlerimizin yaşam öyküleri on beş belgeselden oluşan görkemli bir sette birleşti. Hazreti Muhammed, Hazreti İbrahim ve Hazreti Lut, Hazreti Musa, Hazreti Süleyman, Hazreti Yusuf, Hazreti Nuh, Hazreti İsa. Ayrıca bu sette üç ayrı belgeselden oluşan Kur'an mucizeleri. Kutsal kitabımızın Allah katından indirilmiş olduğuna dair sayısız delil eşsiz bir görsellikle ortaya konuyor. Kavimlerin helakı. Taş yağdıran bir kasırgayla yeryüzünden silinen Lut kavmi. Pompei sapkınlarının ibretlik sonu. Sulara gömülen Firavun'un son anları. Evren yoktan nasıl yaratılmıştır? Dünyanın koruyucusu tavan nedir? Rüzgarlar nasıl aşılama yapar? Bebeğin cinsiyeti ne zaman belirlenir? Cesedi korunan Firavun kimdir? Daha birçok merak edilen konuyla birlikte peygamberlerin hayatı ve Kur'an mucizeleri V C D setindedir. Hemen arayın. sıfır iki yüz on iki dört yüz kırk dört dört yüz kırk dört bir. Tüm bunlara ilave olarak görülmemiş görsel efektler ve animasyon teknikleriyle hazırlanmış olan Kıyamet Alametleri, Mehdi ve Ahir Zaman, İslam'la yeni tanışanlar ve Dünya Hayatının Gerçeği belgeselleri de bu sette bir araya getirildi. Bu muhteşem V C D seti size bir telefon kadar yakın. Stoklarla kısıtlı bu kampanyanın fiyatı kısa bir süre için sadece yirmi dokuz yeni Türk Lirasıdır. Hemen arayın. sıfır iki yüz on iki dört yüz kırk dört dört yüz kırk dört bir. Almanya'dan arayanlar için sıfır yüz seksen beş yüz elli kırk bir kırk bir. Hemen sipariş edin. Almanya dışından arayacaklar için çift sıfır kırk dokuz yüz seksen beş yüz elli kırk bir kırk bir.